Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Zombie Highway diye bir oyun oynayacağız. Daha doğrusu Zombie Highway iki. Bu oyunun birincisi vardı. Daha ben yüzde on iki yapabilmişim. Pistol diyor, silahlar diyor, silah var mı diyorum. M C M G var bende bir tane. Ona equip yapalım. Paket shotgun'u var da önemli değil o. Şunu beş bin dolara alasım var ama beş bin dolarım yok. iki bin yüz neyse. Zaten oyunda o kadar zorlamıyoruz kendini. Sadece kolay para kazanılıyor da yıldız bulmak o çok zor. Şimdi arkadaşlar oyun hayatta kalma oyunu. Oynayanlar bilir. İkinci oyunu daha çok beğendim. Daha güzel arabalar var ve grafikleri yani biraz daha iyi olmuş. Heh, kapıma yapıştı. Sen de gel yapış yavrum. Şimdi arkadaşlar bunları böyle arabalara vurdurarak, üstlerine vurarak, şöyle vurarak yapıyoruz. Bir de silahla ateş ederek hop hop. Oğlum geber. Geber. Pislik. Geber. Geber. Öl. Ölün. Pislikler. Ölün. Geberin. Siz hepinizi. Falan. Neyse. Ölün lan. Yeter lan. Ölün. Ölseniz oğlum. Lan yeter. Yeterin, yeteriniz geldi oğlum siz. Abi. Neyse watch yapalım hemen. Şimdi böyle watch yapıyoruz da. Şimdi arkadaşlar böyle e, nitronuz da var, onu da göstereyim. Şunu bir bırakırsam göstereceğim. Neyse. Hemen şöyle nitroyu göstereyim arkadaşlar. Nitro olduğu zaman size yapışamıyorlar. Aa, yapışmaz zaten o. Çünkü burada zaten iki kişi var. Böyle şimdi anlatacağım. Hop, bakın gördünüz mü? O red zombi, kırmızı zombi aklını aldık. Nitrolarımı hemen kullanayım da bari boşa gitmesin sonradan. Aa, yapıştı. Geberin. Ha, şimdi S M C M G geldi. Geber pislik herif. Geber. Hmm, işte silahlarımız bitti şimdi. Asıl yere şimdi geldik. Nitro'yla tek tek bırakmanız lazım. Ah be, red zombiyi bırakamadım ya. Çok üzüldüm şu anda.
Neyse seni de bırakacağız oğlum, dur. Nitro tekrar alma şansınız da yok yani. Heh. Fat Red geldi. Fat Red zombi. Yani şişman kırmızı zombi anlamına geliyor. As be. Şimdi bir kez daha maç yapacağım. Yalnız bu maçlar sonradan bize çok pis giriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi ne olduğunu göreceksiniz. O maçları hani biz bastık ya. Şimdi yıldız yapmak için on beş tane zombi silahla öldürmek gerekiyormuş. Ben on iki, üç tanesini öldürmüşüm. on iki tane daha öldürmem gerekiyormuş. Ee, kırk tane zombi öldürmemiz gerekiyor bir tane yarışta bir de. Of, bayağı zor bu yıldız. Bu yıldızı aldıktan sonra zaten pompalı shotgun geliyor. Sonra expert moda geçiyoruz. Şuradaki iki yıldızı aldıktan sonra. Sonra bu araba geliyor. The Daily Challenge diye bir şey var. Ona geliyoruz. Bu uzaylı silahına benzeyen şey geliyor. Sonra bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor. Sonra gerçekten böyle uzaylı silahına benzeyen bir şey var bakın şurada. Aa, bu. Zıpkın gibi bir şey. Bunun ne olduğunu tam çözemedim. Sonra git lan, git. Sonra benim uzaylı silahı dediğim. Aha arkadaş burada. Bu minigun normalde G T A oyunlarında da görmüşüzdür bunu arkadaşlar. Sesim birazcık bozuk. Onun farkındayım. Mikrofondan kaynaklanıyor. Ee, bu uzaylı silahına benzeyen arkadaşlar geliyor bize. Şunu çok merak ediyorum. Oyun, oyunun A P K'sını indirip bile alacağım bunu. Yani ikinci videoyu isterseniz o A P K'lı olarak gelecek. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Şimdi bana iki tane, tamam, no thanks diyelim şimdilik. İki tane video girecek. Böyle iki tane video oynamak zorundayım. Zamanımı boş harcamayayım. Ben de videoları izledikten sonra tekrar açarım. Evet arkadaşlar, videoları izledim bitti. Ben şimdi videoları izlerken de bir karara vardım. Bu oyun gerçekten çok güzel. Oynayamayan arkadaşlar da yani şey oynayamayan diyorum ya. İşte bilgisayar olan, telefon olmayan bazı arkadaşlar vardır. Mesela onlar şimdi Zombie Highway'i sadece e, BlueStacks üzerinden oynayabilirler. Ama telefonla oynamak tabii ki de daha hoş. Bazı oyunlar biliyorsunuz BlueStacks üzerinden de oynana-, oynayam-, oynanamıyor. Hem çok eğlenceli bir oyun olduğu için hem de <clears throat> bütün oynayan oynamayan oynayamayan arkadaşlar izlesin diye oyunu bir on bölüm yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bu birinci bölümümüz. Şimdi seni gebert, gebertmem lazım yalnız. Oğlum e, ölün lan bir ölün, yeter ölün. Ölün ya. Gel gel, heh, seni de alayım gel. Koçum in aşağı sen artık, sen çok durdun orada. Heh. Gerizekalı seni. Neyse.
Bazen böyle dört beş tane video da veriyor. Al lan, al lan, al. Aha yandık, orası yandı, orası yandı ha. Ya ben nitro niye kullanmıyorum ya? Lan mal gibi kaldım burada, nitro kullanmıyorum ya. Abi. Meh. Geber. Geberin. Ölün. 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 Aa, ölmedi. Neyse. Bazen dört beş tane video verdiği de oluyor arkadaşlar oyunu size. Geberin. Geberin. Lan öl öl. Yetti be artık. Ölün be. Ölün lan. Lan yeter. Of. Ah be. Neyse işte gidiyor böyle. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar. Ha, videoyu bu arada böyle dondurmamın sebebini de söyleyeyim. Ee, telefondan yükleme yaptığım için on beş dakikadan fazla videoları yükleyemiyorum maalesef. Yine geldi. Ha, buyurun Big King. <clears throat> Menü. Ne alaka şimdi? Yemek sepeti geldi. Vapur menü. İki kişilik fırsat menü falan filan. Çık lan çık. Çık git. Milleti burada canını çektiriyorsun. <clears throat> Evet, bu da güzel bir oyuna benziyor. Belki bunu da çekebilirim. Ama bundan daha güzel olan var. Clash of Clans. Clash of Kings'ten daha güzel. Uf. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç paramız var bizim. Of kardeş. Double barrel mı sen mi? Double barrel mı sen mi? Yoksa double barrel mı sen mi? Bunu alamıyorum zaten. Double barrel mı sen mi? Revolver. Double barrel alasım var vallahi. Ama revolver da güzel silah. Neyse bir iki bin dolar şimdi kazanırsak. Eğer ki kazanacağımıza da inanıyorum zaten. Yapacağız ya. Aa, iki bin beş yüz dolar nitro arttırabiliyormuşum.
Şimdi neyse sen kal böyle, zaten bir süre sonra değişeceksin. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şimdi senin o zaman şöyle yapalım. <clears throat> Bu videomuz şey bu bölümde kırk tane adamı zombiyi öldürmeyi deneyelim. Gel. bir. Sayarak gideceğim. Aa, yapış yapış yapış. iki. Ah be. üç. Yanlış saymıyorum umarım. dört. Sen sen ölmedin değil mi? Bir dakika. Heh. Gel ya. Yok mu lan? Heh. yedi. altı yedi altı yedi diyecektim, diyemedim. Orada yoldakini görmüşsünüzdür vuramadığım için. Şimdi yedi olduk. sekiz olduk. dokuz. Vallahi üstlerine üstlerine sayıyorum ya. on on bir falan gidiyoruz bayağı ya. Neyse biz on birden devam edelim. Şöyle on on iki on iki be. Bir on iki. Hadi on ikiyi bekliyorum. Heh, on üç, on dört. Ee, böyle on beş. Sen on altı göreceğiz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi olmadı. Olmadı, olamadı. yirmi bir olacak, hadi hadi. Hatta yirmi birden fazla olacak. yirmi bir, yirmi iki, hayır. yirmi üç, yirmi dört, nine, yirmi beş. Vay anasını. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Seni de öldüreceğim. Ah be. Geberin. otuz bir, otuz iki. O da vardı yani bir tane tek ölen. otuz üç, otuz dört. Sen de öleceksin. Seni kanım yapacağım. otuz, oha otuz, otuz beş olmadı ya. Bir tanesini açmışım. Bir yıldızı.
Nitrom yok. Ölmüyorlar. Saya sayamayacak derecedeyim şu anda. Çünkü şunların gebermesi lazım. Öl be, öl be. Heh. Biri öldü şimdi gitti. Ha. kırk tane zombiyi de öldürmeyi de yapmışız. kırk tane oldum ya. Aha üç bin dolar geldi ondan. Vallahi üç bin dolar geldi. Çok mutluyum. Geberin. Yapma be. Oha o kadar mı? Watch de watch. O yanlışı bir daha yapmam ben. Siktir. Ha siktir. Sıçmıklar. Sizin as as be as be. Biri devirecek bizi valla. Bir tanesi devirecek. Ölün lan. Öl sen öl bari. Al. Al. Armored de geldi. Çok çok mu muhteşem oldu burası. Abi neyse. Evet arkadaşlar. Paramızı alalım. Kuruşlar. Ha, yıldızımızı alalım önce dur. Ha, neyi? Ama in your arsenal ne? Ne anlama geldiğini hiç bilmiyorum. İnternetten bakarım birazdan. Oh be, en son onu da kötü yaptık. yedi bin o o bayağı para almışız bu sefer bu sefer. Al abi. Ben videolarımı izleyeyim, hemen size geri döneyim arkadaşlar. Zaten bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi söylüyorum arkadaşlar. Shadow Fight iki videosunu istiyorsanız A P K'lı şekilde oyunu indirip, yani çok açık bir şekilde söyleyeyim. A P K dediğimiz hile. Hileli şekilde, anlamını bilmeyenler olabilir. Hileli şekilde oyunu indirip Titan'a kadar gelip bütün adamları yenebilirim istiyorsanız. Daha önce yapmadığım bir şey değil. Ee, bir de Zombie Highway dediğim gibi on bölüm yapacağım. İnşallah güzel bir seri olur Zombie Highway hepimiz için. Daha sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.